Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takipçilerimle beraber bir gün geçiriyorum. Arkadaşlar, arkadaşlarımı bekleyeceğim biraz. Crazy Run'a gidelim. Arkadaşlarım gelir. Şimdi Crazy Run yazayım. Crazy Run. Şu anda 3 arkadaşımız var. Pardon, 4 arkadaşımız var. Gelin gidelim. Ben tabii bisikletimi de alayım, motorumu almam lazım. Gidelim. Büyük ihtimalle bazıları ışınlanamamış da olabilir. Ay ben burada da gidemiyorum. Ay. Arkadaşlar yönlendiremedim. Unutmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Nide arkadaşımız ilk önce gelen arkadaşımız arkadaşlar. Hemen orada bekliyorlar. Gidelim. Arkadaşlar diğer şeyde bayağı arkadaşlarımız vardı. Şimdi diğer arkadaşlarımız online oluyor. Biraz bekleyelim. Crazy Run'da biraz bekleriz arkadaşlar. Bitene kadar zaten arkadaşlarımız gelir. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Şu anda 2 kişi varız. <laughs> Evet. Arkadaşlar ilk defa burada bu kadar az oluyoruz yani. Gerçekten. Ama neyse arkadaşlar, siz varsınız. Bir tanesi bile olsanız bana yeter. Leyla arkadaşımız da online oldu. Bu arada online oluyorsunuz arkadaşlar. Ben sizi bekliyorum. 3, 2, 1. Başladı. Ay koş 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 koş. Ah, paten sürüyor ya. Arkadaşlar ben kaldım. Hadi hadi hadi. En gerideyim şu anda. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çünkü çok gerideyim. Ve burada kaldım. Hadi hadi hadi. Bas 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 gidiyoruz arkadaşlar. Nide arkadaşımız en önde. Ecin arkadaşımız onun arkasında gidiyor. Ben de zaten yetişmeye çalışıyorum. Hadi hadi hadi. Bas gaza. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar arkadaşlık yerim doldu. Ben tüm herkesi arkadaşlıktan çıkaracağım. Siz arkadaşlar yine bana arkadaşlık isteği atarsınız. Çünkü kimin benim takipçim, kimin takipçim olmadığını bilmiyorum. Ve yanlışlıkla sizi de çıkarabiliyorum. Arkadaşlar onun için bu arada ikinci mi oldum? İkinci oldum evet. Onun için tüm arkadaşlıkları boşaltacağım arkadaşlar. Yani mesela en çok gelenleri hep gördüklerimi boşaltmayacağım. Yani böyle hatırlamadıklarımı falan boşaltacağım arkadaşlar. Esta da online oldu. Arkadaşlık isteklerim. Aa 99'muş, kabul edeyim. Edilmiyor 100. Evet arkadaşlar.
Tamam. Şimdi çıkalım o zaman. Burada kimse bizi beklemiyormuş. Evet arkadaşlar, neyse. Bugünlük de böyle olsun. Bu arada her gün saat 6'da arkadaşlar. Hadi gidelim bari. <laughs> Evet, bekliyoruz başlamasına. Hayvancığım kaldı. Bu arada demin ikinci oldum. Ecrin Oyunda arkadaşımız birinci oldu. Başla başla başla. Uç. Bu sefer uçuyorum arkadaşlar. Uça uça gitmem lazım. Ya Ecrin Oyunda arkadaşımız çok hızlı gidiyor. Hiçbir zaman ona yetişemeyeceğim. Gidelim hemen. Hadi hadi hadi. Bundan sonra da arkadaşlar benim evime gideriz bu turdan sonra. Yine Ecrin Oyunda arkadaşımız bence birinci olacak. Ben de ikinci olurum. Ay düşüyordum arkadaşlar. Orada düşseydim sonra git. Bir de arkadaşımızla eşit gidiyoruz şu an. Ay ay ya Allah'ım. Çok geride kaldık. Hadi hadi hadi. Uç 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 uç. Hadi koş koş. Bu arada yeni kombin çok güzel. Ben bayağı sevdim. Bu yeni kombinim kesinlikle. Aha uçtu gitti. Benim ağzım açık kaldı. Alayım bari. Acısınlar. Hadi hadi bas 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 bas. Ya üçüncü mü olduk? Serdar arkadaşımız geçti. Neyse. İkinci olduk galiba. Evet, ikinci olmuşuz. Şimdi burada 99 gibi gözüküyor. 4 tane arkadaşımız bana ışınlanmamış şu anda. İkinci oldum. Güzel. Tamam. Gidelim. Esta arkadaşımız burada bizi bekliyormuş. Merhaba. Arkadaşlar farklı bir yere gitmek istiyorum ben. Gidiyorum. Görüşürüz. Şimdi Crazy Run'dan ayrılalım. Merhaba bu arada. Merhaba diyeyim. Ayıp olmasın. Merhaba. Online oluyorsunuz arkadaşlar. Ben videoya aslında 6 demiştim. 6'ya 2 geçe falan videoya başladım. Artık 6'ya 5 geçe videoya başlayacağım. 6'da oyuna gireceğim. Sizi beraber başlayacağız arkadaşlar. Burada evime gidelim. Hemen şöyle yazayım.
Benim evime gidelim. Benim evime gidiyoruz. Gelin. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evime suya düşmemem lazım. Düştüm. Neyse. Burada video bittikten sonra arkadaşlar arkadaşlıklarımı yani sıfırlayacak gibi bir şey olacak ama mesela çok iyi tanıdığım, yani çok iyi hep gelen arkadaşlarımızı silmeyeceğim. Evime gidelim, beni bulsunlar arkadaşlarım. Konumuma bakarak oradan Nisa oyundan evine bulsunlar. Evet arkadaşlar, ben evimi hiçbir zaman değiştirmiyorum. Sadece duvar kağıtlarını falan değiştiriyorum. Burada yine adım ve numaramı göstereyim arkadaşlar. Nisa Oyunda 35.370. Evet. Ah, kaldım. Hayvanım nerede? Ne istiyorsun? Su. Peki. Su iç. Tamam. Aa, ilk arkadaşımız da gelmiş. Merhaba. Yeni gelen arkadaşımız sadece ilk arkadaşımız. Başka arkadaşımız. Bir de prenses arkadaşımız gelmiş. Arkadaşlar bir fotoğraf çekinelim. Gelin. Şu anda burada kaldım kendim. Tek ilk arkadaşımız mı geldi? Hadi gelin gelin, bak buradayım. Fotoğraf çekineceğiz. Gelin. Ha, beni ama bak, beni ezdiniz. Ezmeyin. Çıkmış etiketle. Bayağı arkadaşlarımız geldi. Şimdi kapak fotoğrafı alıyorum arkadaşlar. Herkes orada. Ah, herkes kesin fotoğraf.